Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft hayatta kalma serimize devam ediyoruz. Arkadaşlar önce bir duyurum olacak. Bu korona döneminde dışarı çıkmayın. Dışarı çıkacağınız zaman maskenizi takın. Evet, şimdi oyunumuza başlayalım. Burada ne var? Demir var. Şimdi şunları da koyalım arkadaşlar. Şöyle sesini açayım ben biraz. Evet, şimdi madene doğru inelim arkadaşlar. Bu arada siz de kasabilir. Buraya meşale mi koymuşum ben? Evet. Neyse, buradan indik bakalım. Lav var. Burada, burada da mı lav var? Burada da lav var. Su art altın. Altın bulduk. Evet. Altın bulduk. Güzel. Nice. O bayağı güzel bir yere geldik. Bak, elmas var mıdır? Bu bölüm bayağı bir madene gideceğiz arkadaşlar. Şöyle lava düş diyecekken. Taşımız var, güzel. Tamam, orayı kapattım artık. Bir dakika. Ama bu su çok ittiriyor bizi. Oh be. Su bir orada kalsın. Şöyle etrafa bir iyice bakalım. Burada elmas yoktur. Elmas bulur muyuz ki? Bilmem ki. Bu arada direkt öne atılmayacağım. Lav olabilir çünkü. Herhangi bir yerde. Demir bulduk. Evet, güzel. Demire pek ihtiyacımız yok ama yine de toplayalım. Toplamaktan zarar gelmez. Aha, lav. Lava bulduk. Lav da var. Ay, direkt yandım. Ölmek istemiyorum. Oh, tamam, burada doğduk da. İyi ki Game Rule Spawn Point falan çekmişim. Yoksa çok fena olacaktı arkadaşlar. Aşağı doğru tekrardan iniyoruz. Biz nereye gittik? Şuradan gitmiştik. Şöyle aynen. Direkt suya atladık. Direkt. Evet. Şuradan şöyle gidiyoruz. En son buradan düştük.
Alayım ben şunu. Arkadaşlar şöyle iyice arayalım. Ne olur ne olmaz. Bir elmas bulma ihtimalimiz var. Uy, son anda. Burada hep mi lav var? Evet. Şunu kırmak da çok tehlikeli, tehlikeli ama her an lav düşebilir. Şuraya kapatalım. Arkadaşlar burası full lav mı? Aşağı doğru insek bir. Olmuyor. Hoppa. Ne yaptım ben şimdi? Kömür buldum. Aşağı nasıl ineceğiz? Sıkıntı çok. Bizim taş kazmamız var mı? Şuraları en azından taşla kazayım diyecektim de. Yok, aşağı inemeyeceğiz galiba. Ne yapacağız ki? Aşağıda blok yok. Blok olsa ben karşıya kalksam diyeceğim. Aha. Buradan aşağı iniliyormuş zaten. Tamam. E buradan yol alalım o zaman biz bir şöyle etrafa bir bakalım. Bayağı madende geçecek bölüm. Elmas var mı? Bırakalım abi. Bu taraflarda elmas. Bakalım. Ay. Koyamadım. Şunu bir alalım ya. Heh, şöyle gidelim. Lapis var şurada. O lapisi alalım. Ne olur ne olmaz. İhtiyacımız falan olur. Bir şey düştü ama ne düştü? Bak lapis nerede? Ha, üstümdeymiş. Evet. Ne kadar? on dört tane lapisimiz oldu. Şöyle şöyle kırıyorum. Oradan da bir yol buldum. Güzel. Nice. Yanlış yer.
Arkadaşlar ben bir geleceğim. Evet arkadaşlar geri geldim. Oyunu açalım. Heh. Bir dakika arkadaşlar. Heh, tamam. Heh, tamam. Şöyle. Şöyle şöyle gidelim. Geldik. What? Ne? Boşa mı gittim o kadar yolu ben? Of ya. Ama şuraya doğru gideceğiz. Bu arada arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar bir dakika. Oyuna giremiyorum. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar beni bir oyundan attı. What? Heh. Arkadaşlar beni oyundan attı. Ee, o yüzden tekrar girmek zorunda kaldım. Şöyle devam edelim. Şuradan gidelim. Ay! Elmas var mı? Elmas var mı diye bakayım dedim de olmadı. Orada elmas olabilir aslında ama biz şu anlık başka bir yere doğru yola çıkalım, yoksa olmayacak böyle. Başka bir yere gidelim. Mesela burası. Buraya gitmiş miyiz? Ay. Mesela şurası. Buradan da aşağı doğru bir yol gidiyor. Aha. Hiç gitmediğimiz bir yol. Adı var. Oğlum sen kimsin be? Sen kimsin? Sen kimsin? Demir kılıcım var abicim. Oğlum git şuradan be. Şöyle. Taş bulduk. Ne kadar sürecek bu?
Hayır, cadı ne alakaysa burada. Bu arada arkadaşlar demirleri almıyorum. Yani demirleri